Sıcak. Sıcak kızım. Çok güzel bir yol burası ya. Çok beğeniyorum bu yolu. Nereye bak bakayım. Abim sen de bakacak mısın? Bak. Evet, şıkır resimlerden bir tanesi yaptık. Bu arada hatırlıyorum ben bunu da. Unutmuşum yani varlığını. Orada nereye gitti konusunda fikrim yok ya. Buradan yukarı var mı? Hatırlıyor musun? Ha, buradan yukarı var galiba. Deneyelim mi yukarı buradan? Ya bir de şey, fünikülere çıkalım istersen. Fünikülere binip şey geri döneriz. Ne dersiniz? Hadi gelin. Gerekirse fünikülerden geri döneriz. Olur mu? Hadi gelin. Aşağıya dolaştık. Ah.